Müdür bey, telefon çalınca apar topar geldim. Hayırdır?
Evet Hulki Hoca. Seni ben çağırdım. Çünkü sana çok ihtiyacım var.
Şimdi mi?
Şimdi değil hocam. Yarın.
Aa,
Toygar ve şu saz arkadaşlarını okuldan yarım gün daha uzak tutmamız gerekiyor. Bu yüzden çok sağlam bir planım var. Ancak güçlerimizi birleştirebilirsek bu planda muvaffak olabilirim.
buldum. Koçu da çağıralım. Üçümüz güçlerimizi birleştirirsek.
Sakın, sakın koç deme bana. Eğer koçu bu işin içine karıştırırsak çocukların devamsızlığını 20 güne çıkartacakken 5 güne indiririz maazallah. Sadece sen ve ben.
Anladım.
Güzel. Şimdi sana operasyonun detaylarıyla ilgili bir briefing vereyim. Operasyonumuzun adı Şevki Ziya Mahmuz.
Şevki Ziya Mahmuz. Müdür bey. Kim bu?
<laughs>
Abidik gubidik bir işmiş. Bir kere bu iş benim için çok önemli. Melda halama en güzel ödevi ben vermeliyim.
Benim ödevimden güzel olması mümkün değil canım. Çünkü benim ödevimde kullandığım dosya kağıtları birinci hamur kuşe kağıt. Seninkilerse hamurun ta kendisi. <laughs>
Çok ayıp yavrum, çok ayıp. Memleketimiz için böyle kederli, böyle acılı bir günde koridorlarda hayasızca gevrek gevrek gülmek.
Müdür bey, rahmetlinin kemikleri şimdi sızım sızım sızlıyordur değil mi?
Tabii canım, sızlamaz mı?
Hocam ne diyorsunuz siz, ne kemikleri?
Bilmiyor musun? Hulki hocam, sen fizik dersinde çocuklara bugünün anlam ve önemini belirten bir konuşma yapmadın mı?
Müdür bey, inanın bugünkü dersin konusu buydu. Bugün öğretecektim.
Yavrum, bugün dünyanın önde gelen fizikçilerinden, memleketimizin yetiştirdiği en güzide bilim adamlarından bir tanesinin ölüm yıl dönümü yavrum. Şevki Ziya Mahmuz.
Ay hocam bir kişi diyorsunuz, üç kişi sayıyorsunuz. Şevki, Ziya, Mahmuz. Aa, <laughs> şimdi anladım. Bunlar üç kişi değil. İki kişi. Çünkü Mahmuz diye bir isim olmaz. Ah, o Ziya Bey'in soyadı değil mi? <laughs> Evet.
Hulki hocam, sen çocuklara kurdelelerini ver. Ben dışarıda biraz hava alacağım.
Hay hay müdür bey.
Onu çok özlüyoruz çocuklar. Çok. Al yavrum. Çok özlüyoruz onu çok. Al yavrum.
Ya iyi de bu Şevki Ziya Mahmuz kim?
Al yavrum.
Benim de hiçbir fikrim yok.
Sana soran olmadı. Ay ne yılışık şeysin sen ya. Her fırsatta bizimle muhabbet etmeye çalışıyorsun. Ama daha çok yol kat etmen gerekiyor canım, çok. 5. hamurdan 4'e, sonra 3'e, sonra 2'ye, sonra 1'e terfi etmen gerekiyor. Sonra kuş şeker sınavını geçeceksin de ondan sonra belki. Anladın mı? Hadi yürüyün kızlar.
Bugün de herkes bir alem ya.
Ne haber Ayşegül? Var ya, tarih ödevi için müthiş bir fikrim var.
Benim daha müthiş bir fikrim var. Bak. Bu 10 sayfanın her birinin üzerinde 1997'den 2006'ya kadar yıllar var. Altlarına o sene mezun olan öğrencilerin resimlerini koyacağım. Ne demişler? Bir okulun tarihini yazan o okulun öğrencileridir.
Süpermiş. Ama resimleri nereden bulacaksın?
Ya. Sağ olsun Selim bana son 10 senenin yıllıklarını bulacak. Ne fedakar çocuk değil mi?
Evet.
Neyse bir Selim'e bakayım.
Tamam.
Selim.
Şşt. Evet arkadaşlar, devam edebilirsiniz.
Selim ne oldu?
Demin müdür Dilaver geldi. Ünlü bilim adamı Şevki Ziya Mahmuz'un ölüm yıl dönümü anısına bizleri 4,5 dakikalık saygı duruşuna davet etti.
Arkadaşlar bir şey soracağım. Aranızda Şevki Ziya Mahmuz diye bir bilim adamı duyan var mı?
Ayşegül sus. Zaten iyiyiz o konuda, sus.
Ne?
Müdür Dilaver de aynı soruyu sordu ama kimse bilemedi.
Ben diyorum eğitim şart diye. Bir tane hoca olmaz ki. Ülke hoca nereye kadar? Fizik fizik olmaz.
Ayşegül, ya bu bizim sınıfa yeni bir kız gelecekmiş, biliyor musun?
Yok hayır.
Toygar okuldan atılıyor diye müdür Dilaver yeni birini almış. Bugün gelecekmiş o.
Aa gelsin bakalım.
Kim acaba? Koş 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 koş
Gel.
Koş koş yarışı.
koş.
<laughs> Gel buraya. Gel buraya.